Sevgili Boğa, Haziran ayı senin için oldukça yoğun geçecek diyebilirim. Öncelikle 6 Haziran'da aşk ve bolluk gezegeni olan Venüs, ki aynı zamanda senin yönetici gezegenin, senin burcuna geçiyor ve bu harika bir haber. Aslında bundan daha iyisi olamayacak. Bu etkiyle birlikte aşk, bolluk, iyi enerjiler ve harika hisler sana doğru böyle bildiğin akacak. İnsanlar senin yanında olmak isteyecek, seni daha çekici, eğlenceli ve etkileyici bulacaklar. Yani böyle sanki üzerine bir şişe aşk iksiri dökülmüş gibi herkes sana bayılıyor olacak. Bunu da fırsata çevirmelisin aynı zamanda. Çünkü bu enerji sana şans da getiriyor. Peki bu ay ne yaratmak istiyorsun, ne elde etmek istiyorsun? Aslında bunlara odaklanmalısın. Çünkü bu ay gerçekten senin için çok güçlü bir dönem ve değerlendirmelisin. Geçtiğimiz haftalarda belki biraz kafan karışıktı. Özellikle Venüs Koç burcundayken. Ben kimim, ne istiyorum diye düşünmüş olabilirsin. Belki hayaller içinde kayboldun ama artık kendi gücüne geri dönüyorsun. Venüs senin burcuna geçmeden hemen önce Jüpiter'le de olumlu bir açı yapıyor. Bu da şu anlama geliyor. Hayallerinle ilgili daha netleşiyorsun. Hangilerini gerçekleştirebileceğini anlıyorsun ve harekete geçeceksin. 8 Haziran'da Merkür Jüpiter'le de bir kavuşum yapıyor. Bu aslında hayatında sağlam temeller atmak için çok güçlü bir gün. Sözlerinin gücü yüksek olacak. Ne söylediğine o yüzden çok dikkat etmelisin çünkü etkili olacak. Merkür ayrıca Yengeç burcuna geçiyor. Aslında bu da seni derin konuşmalara yönlendirecek. Sığ sohbetlerden böyle sıkılacaksın. Kendini ifade etmek isteyeceksin. Bu arada insanlar da seni duymak isteyecek bu ay. Ama küçük de bir uyarı vereyim. <laughs> Çok da dedikodu falan yapma, uzak dur bunlardan. Özellikle sana söylenen gizli şeyleri kesinlikle birilerine paylaşma. Çünkü çok hızlı bir şekilde yayılabilir. Bu arada başkalarından evet bir sürü de şey duyacaksın. Ama sen onu hani başkalarına iletme diyelim. Aynı zamanda bu ay kariyerinle ilgili bazı değişiklikler yapmayı da düşünüyorsun. İster çalışıyor ol, ister emekli ya da kariyerle ilgili çok ilgilenmeyen biri ol. Aslında bu alan hayatındaki amacınla ilgili diye de düşünebilirsin. Topluma nasıl görünmek istediğin, neler yapmak istediğin. Bu noktada Plüton da seni dürtüyor. Hadi değiştir diyor bir yandan. Venüs de daha yumuşak, böyle daha keyifli, daha odaklı bir yaklaşım sağlamanı da destekliyor. 9 Haziran civarında fikirlerin netleşmeye başlıyor. Çünkü Jüpiter Yengeç burcuna geçiyor. Bu geçiş seni zihinsel olarak canlandıracak. Yine yeni fikirler, farklı bakış açıları katacak. Hayata tekrar böyle heyecanla bakmaya başlıyorsun diyebilirim. Yay burcundaki dolunay oldukça derin bir etki yaratacak sana. İşte güç dengeleri, ilişkideki rollerin, kıskançlık, arzu, para, cinsellik gibi konularla da biraz yüzleşebilirsin. Ama bu yüzleşmeler yine iyileştirici olacak. Mars'la olumlu açı yaptığı için de aslında bu süreçte ev ve aile konularında da bir güçlenme yaşayabilirsin.
11 Haziran'da Merkür ve Venüs arasında çok güzel bir açı var. Eğer birine aşkını ilan etmek istiyorsan tam doğru zaman diyebilirim. Ya da hayatına çekmek istediğin bir şey varsa yine bu ilişki, iş ya da bir hayalin olabilir. Kalbinle istediğin sürece bunu gerçekleştirebilirsin. Bu ay aslında yüzeysel değil, gerçekten derin duygular içindesin diyebilirim. Uranüs yıllardır seni sarsıyor. Belki hayatın uzun bir süre stabilken şimdi biraz daha kaotik bir hale geldi. Ama bu ayla birlikte artık değişime de alıştın. Burada not, Uranüs senin burcundan gelecek ay çıkacak. Yani aslında rahatlaman çok çok yakın. 26 Haziran'da Merkür ile Uranüs arasında sürprizli güzel de bir açı var. Bugün aslında bir sürpriz haber alabilirsin. Bence bir kenara not al. 17 Haziran sonrası aslında Mars Başak Burcu'na geçiyor. Bu senin için çok eğlenceli bir pozisyon anlamına geliyor. İşte yaratıcılık, yine flört, aşk, eğlence, çocuklarla zaman geçirmek gibi alanlarda enerjin yükselecek, ruh halin canlanıyor. 19 Haziran'da Jüpiter-Neptün karesi var. Yine bazı kararlar almak isteyebilirsin ama tam hazır hissetmiyor olabilirsin. Yine bunlar hayal mi yoksa gerçek mi? Bazı rüyaların gerçek olabileceğini, bazılarının ise fantezi olduğunu biraz fark edeceğin bir dönem diyebilirim yine. 21 Haziran'da Güneş Yengeç Burcu'na geçiyor. Bu da seni daha fazla iletişime yöneltiyor. 22 Haziran'da da yine önemli bir konuşma olabilir. Biri seninle önemli bir konu hakkında konuşmak isteyebilir veya sen başkasına içini dökmek isteyebilirsin. Yine karar zamanı da aynı şekilde. Hissettiğin şeyleri sezgisel olarak algılıyorsun ama tam olarak ne olduğunu anlamakta da biraz zorlanıyorsun. Bu noktada evren sana şunu diyor: İçgüdülerine güven, ruhuna sadık ol, kendini kandırma ve taviz verme. Şu anda çok uzun bir döngünün sonundasın aslında. Bu döngünün bir kısmı 3 yıl içinde bitecek ama başka bir kısmı daha uzun sürecek. Bu yüzden ruhunun gerçeği nedir? Gerçekten kim olmak istiyorsun? Tüm bunları çok ciddi bir şekilde düşünmelisin. Küçük de bir öneri. Geçmişteki halinle ve şu andaki halinle, bir de gelecekteki halinle aslında bir konuşmayı hayal edebilirsin. Sanki hepsini aynı odaya almışsın ve onlara şunu sor. Hani nereye gitmek istiyorsun ya da gitmek isteyeceksin. Ne değiştirmen gerekiyor? Tüm bu hayali konuşmalar birazcık böyle seni destekleyebilir. Ay sonunda Mars ve Jüpiter uyumlu da bir açı yapıyor. Bu da seni harekete geçiriyor, yaratıcılığın artıyor. Yine heyecanlı konuşmalar, belki yeni bir aşk bile söz konusu olabilir. Umarım senin için harika bir ay geçer. Kendine çok iyi bak.